Kadın her şeyden önce rahat ve cesur olmalı. Kadınlar tarafından en merak edilen konulardan biri bu. Sekste kadın nasıl olmalı? Her şeyden önce rahat ve cesur olmalı. Edilgen olup durağan kalmak yerine hareketli olup etken bir hal almalı. Cinsel ilişkide kadın kişi aktif olduğu sürece erkeğinin beğenisini kazanma konusunda çıtayı yükseltiyor. Şu özgüven konusu, erkeklerin sandığınızdan daha çok dikkat ettikleri bir mesele. Peki sekste özgüvenli görünmek için ne yapmalı? Daha önce denememiş olabileceği pozisyonlara onu davet etmek iyi bir başlangıç olacaktır. Uzmanlar bunu sıkça vurguluyor. Çünkü bu hamle, kadının özgüvenini erkeğe yansıtan önemli bir faktör. Ayrıca, davet aldığı bu pozisyon hoşuna gidecek olursa ilişkinize özel yapılabilecekler listeniz genişlemiş oluyor. Bu da çiftler arasında gelişen aşk oyunlarına zenginlik katıyor, bağlılığı arttırıyor. Sekste kadın nasıl olmalı? Dişil enerjinin önemi. Bir diğer öneri, dişil esintinizi arttıracak hamleler yapmak. Örneğin, hafif bir makyaj yapmak ve yanına biraz da özel aksesuarlar eklemek gibi şeyler. Dişiliğinizi son derece arttıracak bu tamamlayıcı faktörler erkekler üzerinde oldukça etkili. Görsel uyarılmaya hayli açık olan erkek gözü tatmin edilirse, orgazm esnasında ya da ön sevişme esnasında onun daha yüksek bir heyecan duymasına neden oluyor. Bu nedenle dişil esintinizi arttıracak aksesuarlara cinsel yaşamınızda mutlaka yer vermenizi tavsiye ediyoruz.